Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber bir mengene yapacağız. Benim de ilk denemem olacak. Bunun için hurdacıdan aldığım bazı parçalar var. Bunu da sanayiden aldım. Yine burada somunlarımız ve pullarımız var. Mengenenin tabanı için kullanacağım parçayı bu şu an kırk dört santimetre civarında geliyor. Bunu e, tam ikiye böleceğim. Evet, şu an tam ortadan işaretledik. E, bunu ikiye böldükten sonra ikisini yan yana getirerek tabanı oluşturacağım. Evet. İki parçayı tam yan yana birbirine birazdan kaynakla birleştireceğiz. Evet, parçalarımızın paslı yerlerini biraz sileceğiz şimdi. Evet, demir plakalarımızı biraz parlattık ve birbirine kaynatmak için e, aralarında bir buçuk iki milim kalacak şekilde e, tezgaha sabitledik. Kaynak işlemine geçmeden önce gerekli güvenlik tedbirlerini almanızı bir kez daha hatırlatıyorum. Evet, mukavemet açısından arka tarafa da üç yerden e, kaynak yaptım ve şimdi bunları zımparalayacağım. Şimdi elimizdeki demir panelden yaklaşık kırk santimetrelik bir parça ve yine yaklaşık yirmi santimetrelik bir parça keseceğim. Daha sonra yirmi santimetrelik parçayı ikiye bölerek mengenenin yan tarafındaki destekleri e, bu parçalarla sağlayacağım. Parçalarımızı kestik. Şimdi elimizde altına sabitleyeceğimiz plaka, iki tane yan plakalarımız ve bir tane ortaya gelecek plakamız var şu an.
Evet, şimdi plakalarımızı ve profilimizi sabitledik. Burada yanlardan hizalama yapıyoruz. Ve şu araya bir ince bir karton parçası koyarak sıkıştırdım ki çok hafif bir boşluk kalarak şu ortadaki parçanın rahat bir şekilde ileri gidip gelmesini sağlasın. Evet. Profillerimizi düzelttikten ve biraz parlattıktan sonra karşımıza bu şekilde çıkıyor. Bu orta göbek dediğimiz kısım hafif aralık bıraktım. Rahat oynaması için bu, bu yönde gidip gelecek. Ortada bulunan parçanın rahat hareket etmesi için biraz daha aşağıda olması gerekiyor. Üzerine bu parçayı koyduğumuz zaman bunun rahat şekilde hareket etmesi gerekiyor. Bunun için bu parçanın biraz altından yaklaşık bir milim ya da bir milime yakın şekilde e, isperle aldım. Evet. Şimdi saplama diye tabir ettiğimiz e, uzun vidalı demirden bir parça keseceğim. Daha sonra bu somunları bu şekilde buraya yerleştirdikten sonra somunları aşağıdaki plakaya kaynatacağım. Evet. Somunumuzu da buraya kaynakla monte ettik. Ve saplama çubuğumuzu bu şekilde buradan geçiriyoruz. Bunun baş tarafına yine aynı parçalardan çıkan, şansıma burası kendinden delik. Diğer parçayı geçiriyorum. Bu parça bir sonraki, bir üstteki parçaya monte edilecek. Bu şekilde buraya bunu monte edeceğiz. Burada elde ettiğimiz parçaları çizdiğim bölümlerden yarım keserek aşağı doğru kıvıracağım. Böylece buradaki mukavemeti biraz artmış olacağım.
Evet, parçalarımızı kesip kaynattıktan sonra sonuçta bu şekilde iki tane bölüm elde ettik. Bir tanesini ileri geri hareket edici olan, olan parçaya monte ettik. Diğerini de onun ön tarafına bu şekilde ana parçaya e, kaynatarak sabitleyeceğiz. Şimdi artan parçadan bu bölümlere gelecek iki tane değiştirilebilecek parça e, yapacağım. Yani bunların tam ağzına yerleştirilecek. Bunun için elimde bulunan kalan parçadan iki tane birbirine denk parça keseceğim. Mengenenin tam sıkma noktasına denk gelen bu açıklar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunların üzerlerine tutunmayı daha iyi hale getirmek için çizgi çizgi çentikler atacağım. Tabi önce üzerlerine bir bant yapıştırıp daha düzgün kesilmesini sağlayacağım.
Evet, mengeneyi çevirmek için kullanacağım parça arabamın önceki tamirinden artan ve alıp getirdiğim şu uzun parça olacak. Burayı dedikten sonra biraz daha burayı genişletip bu parçayı buradan geçireceğiz. Elimizde bulunan bu parçayı arkadaşlar bu şekilde kaynatarak hem bu parçaya destek vereceğiz hem de ileride bunun üzerinde yapacağımız bazı çalışmalar için bize bu yardımcı olacak.
Parçamızı kaynattıktan sonra tekrar çapaklarını aldık ve silme işlemine geçeceğiz.